Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere misafir menümle geldim. Öncelikle çorbamla işe başlıyorum. Sadece çorbanın tarifini verdim. 5 adet inciğimi aldım. Güzelce yıkadım tavuk inciklerimi. Üzerine hemen 2 litre kadar suyumu ilave edip üzerine tuzunu da ilave ettikten sonra kapağını kapatıp tavuklarımızın güzelce haşlanmasını sağlayalım. Benim tavuklarım haşlanırken gördüğünüz gibi haşlanıyor. Üzerinde biriken kirli köpüğünü muhakkak alıyoruz. Biraz haşlandıktan sonra şöyle bir inciklerimizi alt üst ederek iki tarafının da güzelce haşlanmasını sağlayalım. Benim bugün kalabalık misafirim var. Ben 5 incikten yaptım. Sizler kendinize yapacaksanız 2-3 taneden de yapabilirsiniz. Ben tavuklarım kaynadı. Tenceremi yıkadım. Tekrar ocağıma aldım. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ilave ettikten sonra rendelemiş olduğumuz 2 adet büyük boy havucumu tencereme alıyorum. Havucumuzu da aldıktan sonra bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tavuğun suyundan da ilave edeceğimiz için tuzunu fazla ilave etmiyoruz. Siz yine de damak zevkinize göre tuzunuzu kullanabilirsiniz. Havuçlarımı 1-2 dakika kavurduktan sonra 2 diş sarımsak minik minik doğrayıp havuçlarla beraber aromasını salması için sarımsaklarımızı da ilave ettim. Gördüğünüz gibi 1-2 dakika içerisinde benim havuçlarım güzelce eridiler. Hemen üzerine bir tepeleme yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağını sonradan ilave etmemizin sebebi tereyağımız yanmasın diye. Tereyağımız da bir taraftan erirken hemen içerisine 1,5 yemek kaşığı buğday unumuzu ilave ediyoruz. Un ilave etmemizin sebebi çorbamızın kıvamlı olması için. Dediğim gibi sizler daha az yapacaksanız ölçüyü yarıya indirebilirsiniz. Unumuzun da çiğ kokusu çıkana kadar 1-2 dakika kadar kavurmamız yeterli olacaktır. Unumuzun kavrulduğundan emin olduktan sonra hemen 2 bardak tavuk suyumuzu ilave ediyorum. Tavuğun suyunun birazını da pilavımız için ayırdık. Hemen tavuk suyumuz soğumuştu. Soğuk suyla unumuzu topaklanmasın diye açıyoruz. Üzerine ısıtıcıda kaynattığımız suyumuzdan ilave ediyoruz. Suyumuzu da ilave ettikten sonra bir 10 dakika kadar normal olarak kaynamasını sağlayalım. Rengi bile iştah açıyor arkadaşlar. Oruçlu oruçlu belki sizi özendiriyorum. Hakkınızı helal edin. Suyumu da ilave ettikten sonra çorbam kaynarken kenarda didiklemiş olduğum tavuklarımı ilave edeceğim.
Gördüğünüz gibi benim çorbam kaynamaya başladı. Hemen üzerine 2 çay bardağı tel şehriye ilave ediyorum. Tel şehriyemizi de topaklanmaması için hemen şöyle kısaca karıştırdıktan sonra tavuklarımı ilave edeceğim. Gerçekten çok şifalı, çok bereketli bir çorba arkadaşlar. Benim misafirlerim kalabalıktı ve misafirlerim bayıldılar çorbaya. Haftada bir kez kesinlikle yapıyorum. Benim evimde de çok sevilen çorbalardan bir tanesi şifa deposu olarak. Çorbamız kaynarken diğer yandan hemen biz sosumuza geçelim. Hemen şekşekimin içerisine bir adet yumurtamı, yarım limon suyumu ilave edip önce limon suyu ve yumurtamızı güzelce çırpalım. Şekşek gerçekten biz ev hanımlarının işini daha çabuk kolaylaştırıyor. Çatalla çırpıcıyla dakikayla uğraşmaya gerek yok. Saniyeler içerisinde hazır olan bir sos. Sos çırpma kısmından hiç kesmedim. Görüyorsunuz saniyeler içerisinde oluyor. Hemen biraz çırptıktan sonra kapağını kapatıyorum, açıyorum ve 2 kaşık yemek kaşığıyla dolu dolu görüyorsunuz. Yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Sosumuz bu kadar değerli takipçilerim. Hemen sosumuzu yoğurt, yumurta ve limonumuzu özlü olana kadar tekrar kısa bir süre çırptıktan sonra hemen ocağımızın başına geçiyorum. Gördüğünüz gibi çorbam güzel bir şekilde kaynıyor. Kaynayan çorbamdan hemen suyundan alıp terbiyemizi ılık bir hale getirelim. Ilık dökerseniz kesinlikle kesilme, parçalanma olmaz. Gerçekten ipek gibi bir kıvamı olacaktır. Ilındırdığımız sosumuzu hemen bir yandan sosumuzu yavaş yavaş dökerken diğer yandan karıştıralım. Hemen karıştırıp bırakmazsanız gerçekten güzel, terbiyeli bir çorbanız olacaktır. Ben bugün sizlere menümü çektim arkadaşlar. Menümü beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Bana yorumlarda yazarsanız, eksiklerim var mı, eksiklerimi bulursanız, bana da bunu yazarsanız çok mutlu olurum. O değerli yorumlarınızı bekliyor olacağım. Emeğimize saygı olarak beğeni yapmayı, yorum yapmayı, hatta kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum.
Ben masanın ortasına tabii ki sarmalarımı da sardım. Sadece yemeklere kalmıyor. Bizim masamızın ortasında da birkaç çeşit salatamız, sarmamız illaki olacaktır. Üzerine çıkana kadar suyumu da ilave ettikten sonra kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Ve bu arada ben böreğimi de pişirdim. Kayınvalidemin kırma böreği meşhurdu. Kaynım bu akşam eltim yemeğe geleceği için, kaynım çok sevdiği için bu böreği de hazırladım. Tabii hepsinin tarifini sizlere çekemedim. Kanalımda var. Oradan bulabilirsiniz. Diğer yandan fırında patatesli köfte yaptım. Köftelerimi fırında hemen biraz pişirdikten sonra patateslerimi de yemek gibi 5 dakika kadar ocakta kaynattıktan sonra kızarmış olan köftelerimin üzerine döküp tekrar fırına veriyorum. Bu şekilde yaparsanız gerçekten fırında patatesli köfteniz çok lezzetli olacaktır. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Çorbamın tarifini de videonun altındaki açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi sadece bugün çorbanın tarifini sizlere verdim. Tabii ki yemeğimiz pişerken bundan önce ben pidelerimi de kendim yaptım. <laughs> Bunu hep söylüyorum. 4-5 yıldır asla pideye para vermiyorum. Fırından almıyorum. Evde sağlıklı şekilde kendim yapıyorum. Ve bu arada kızım pilavımı da yaptı. Pilavımız da hazır. Sade pilav yaptık bugün. Yanında çorbamız da var. Ve hemen masamıza geçiyoruz arkadaşlar. Ortaya neler yapmışım? Yaprak sarmam, böreğim, havuçlu kabaklı taratorum, mantarlı sosisli garnitürüm, barbunya plakim var. Daha salatalarım gelecek. Misafirler gelmeden bu ön hazırlığımı yapmıştım. Hemen sizlere çekmek istedim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Ben videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda ediyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun değerli takipçilerim.